Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'ın güncelleme videosunu çekiyorum. P U B G Mobile biliyorsunuz geçen gün güncellendi. Ya pardon dün. Dün güncellendi P U B G Mobile. Hemen bu ayak izi. Nerede? Ayak sesi duydum. Aynen. Şu bir. Tamam. Şöyle kaset diye bir şey var. Şöyle seviye attı, bak ortada görüyorsunuz seviye attı diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Bu sizi seviye atlatıyor. Bu e, aynı Ronin üç gibi üç tane e, yetenek var burada da. üç tane yetenek, üçünün de farklı farklı özellikleri var. Benimkinin özelliği böyle eline alıyorsun, el bombası gibi atıyorsun. El bombasının olduğu yerde düşmanlar gözüküyor karşında. El bombasının olduğu yerde bir alan kapsıyor. Mesela bak göstereyim denemek için. Atıyorsun bunu. Böyle etrafına yayılıyor. Etraftaki düşmanları gösteriyor. Ama şu an düşman olmadığı için yeniden düşman tespit edilemedi deyip gidiyor. Evet. Şimdi şöyle şuradan bir gidelim. Size yeni arabayı da göstermek için arabayı bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar uçağı bulamadım ama yani o yeni arabayı bulamadım. Bayağı da gezdim. Ama burada böyle bir mekan var. Yani haritada üç tane var. Burada adamlar olabilir. Buraya geliyorsunuz buradan. Ne oluyor? Buradan start müzik diyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz.
Bir, iki. Böyle böyle vuruyorsunuz buradan gelen şeylere. Böyle böyle vuruyorsunuz. Bu size loot çıkartıyor. Böyle enerji falan alıyorsunuz buradan. Böyle bayağı bir vuruyorsunuz. Eğer güzel bir combo yaparsanız, ben şunu yapamıyorum ama güzel bir combo yaparsanız buradan böyle çok güzel loot olabiliyor. Ama umarım burada adam yoktur. Burada çünkü bayağı adam oluyor. İlk başta. Buradanın bir özelliği daha var. Onu da göstereceğim size. Şu bir bitsin. Oldu. Ne loot verecek? Adam sıktı. Arkasından bulaşmam lazım. Bu göstereceğim size. Ama şimdi şu adamın bir arkasına bulaşayım. Ana çok kötü şurası. Of. Şimdi bitirelim. Hemen şu özelliğimizi kullanalım. Şöyle ileri bir bomba fırlatalım. Bakalım düşmanlar neredeymiş. Gördüğünüz gibi kimse yok. Burada. Of. Of. <laughs> Bakın. Oha. Adam orada. Tamam, okey. A V M bunda. İşte bu çok güzel lootumuz var şu anda. Umarım ölmem. Şöyle A U G'da basıyorum buradan. A U G A V M güzel gidiyor. Bu mekan bizim, bunu fırla. Ondan sonra geliyorsun buraya. Burada bir seviye atlatın bak, aşağıda bir tane seviye atlatıyor. Bir tane daha seviye atlatma var ama atlatamıyoruz.
İşaret şeyini atayım şuraya. Tamam, buradan gidelim. Bak buradan gidebiliriz. Burada buranın bir özelliği daha var. Paketlerini açıyorsun. Paketin içinden şey çıkıyor. Ha, paket çıkıyor o kutuların içinden. O kutu paketlerle de seviye yükseltiyorsunuz aslında yükselttiğiniz seviye. Ondan sonra biraz azaltalım sesini. Ondan sonra e, o seviye yükseltince de özellik yetenekleri daha çok açılıyor. Mesela bunu açmışlar mı? Bunu da açmışlar. Kar doksan sekiz var ama gerek yok. Ve bir şey daha var. Burada bin diyorsunuz ve çalıştır diyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik alan dışında kalanlar için. Buradan baya baya gidiyorsun böyle. Uçuyorsun gidiyorsun. Buradan baya gidiyorsun. Eğlence parkında da var bunun. Ama eğlence parkında az bir yere gidiyorsun. Buradan baya gidiyorsun. Yani bak bakın şu anda baya gittik. Şu denizi geçersek, denizi de geçtik. Yani dediğim gibi baya gidiyor. Bakın oradan ta School'a geldik. Şuraya gideyim. <laughs> Niye açılmıyor? Paraşüt otomatik açılmıyor mu? Bu paraşüt bende yoktu. <laughs> Bu paraşüt kendi gelmiş. Benim normalde yok böyle paraşüt. Paket bulduk yine bir tane daha. Şimdi evet. School'un oralara gelmiş bulunmaktayız. Evet şimdilik burada güzel bir leş almak istiyorum. Ee, yani artık School'u basalım ya. Arabayla basalım. Gelin. Avga üç ile School'u basıyorum. Oradan tabii ki geçer. Yani ben çok beğendim arkadaşlar yeni sezonu. Bayağı güzel. Bayağı bir özelliği var. Şu anda ben bu e, bir tane özellik, bir tane güç, başka üç güç daha var. Bir tanesi kırk saniye avcı kamuflajı yapıyor. Diğeri başka bir şey yapıyor. Ondan sonra Burada adam olması lazım ama nasıl yok ya? Aa, drop inmiş. Aa, drop inmiş. Bir dakika durun. Şu kaset. Kaseti buraya adam inmemiş. <laughs> Yeni fark ettim. Kaset yok. Aha, burada, burada bir tane daha var. Ama hani kaç tane yükseltebiliyorum? Üçüncü seviye olmadı ki daha. Aa, adam var. Adam var. Adam var. Adam var. M iki yüz kırk dokuz alırım. M iki yüz kırk dokuzu çok seviyorum. Sevdiğim bir silahtır. Mermisini fulleyelim. Şurada altmış mermiyi de alalım. Hiç sıkıntı çıkmasın bize. Yeniden bir tane daha araba uçak geliyor. Nerede uçak? Bakayım. School alanın tam ortasında gözüküyor. Ben School'da bekleyeyim o zaman ya. Yine kaset buldum. Evet. Şöyle. Yeni aracı bulamadık ya. Yeni araç bulsaydık çok güzel olurdu. Ya az az bir yerde çıkıyor. Ben an, bilmiyorum da bayağı ara-, aradım yani. Bulsaydım size onu da gösterecektim de. Hatta yine arayalım gelin de. Sizinle birlikte yine arayalım. Arayalım. Hadi çık ya.
Burada da mı drop var? Ben bu drop'u niye görmedim? İki tane bir drop var. Yanına düşmüş ikisi de. Oha, şansa bak. Bunda Groza var. İkisi de açılmamış. Oo, bayağı şanslıyız. <laughs> sekiz x çıktı. Of. Şu anda loot'um hani oyunun en güzel loot olabilir belki de. Ama A M çıkmadı. A M mermisi çıksaydı alırdım. Neyse. Ne yapacak bir şey yok artık. sekiz x çıktı. Biz ona sevinelim. Ve bir tane daha airdrop iniyor. O airdrop'u da keseceğim. Evet, Buggy'nin bu özelliğini hiç sevmiyorum. Öyle. Şimdi bu drop'u da alıp bu drop'un A V M mermisi var. Süper. Süper, süper. Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yedim. Çok kötü yedim de. Ondan sonra şimdi evet, ee, adamı göremiyorum şu anda. Bakayım bir dakika. Evet, şöyle bakıyorum. Adam geliyor. <laughs> Orada bekliyor ve onu bombayla şöyle güzel bir atışla tutar mısın onu? Tutmadın. Nasıl tutmuyorsun? Şöyle bir ona bir şey fırlatacağım yerini belli olması için. Ve onu da alıp beş leşle devam ediyoruz. Başka adam var mı? Başka adam yok.
Bundan sonra yılanlarda artık çözümümüz de var. Yılanların insanlara karşı. Sanhok'ta keşke gelseydi bu özellik. <laughs> Yani
Marked a location.
şuna bakacağım bir. Kim var? O, orada birisi mi var derken yokmuş. Şimdilik. Evet, geldik. Şimdi arkadaşlar buradan son adamı da vurup evet, şimdi son da burada son adamı da vurup burada bu maçı galibiyetle bitirmek isterim. Derken alanı buraya verdi, adam da buraya verdi. Evet. Arkadaşımız buradaymış. Telefon nerede acaba? Aa, yukarıda. Hadi nasıl bir halim var? Koçum geliyorum yanına, bekle. Bir yukarı katta daha. Bir yukarı katta daha. Atladı. Aşağı atladı, yapma. Yapma yapma. Öldü. <laughs> İşte bu. İşte bu. Gördüğünüz gibi nasıl işe yaradığını anlamıştırsınız bu yeteneğin. Bayağı güzel bir şey. Arkadaşlar hepiniz ee, evet, beğeni atmayı, beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay.